Ee, Kayahan bu sene yetmişinci yılını kutladı. Ee, bin dokuz yüz elli yılında babam tarafından kurulmuş amcamla beraber. Ee, daha sonra üçüncü kuşak şu anda şirkette çalışıyor. Biz üç kuşak bir arada çalışıyoruz hatta. Ee, şirketimizde hidrolik silindir üretiyoruz. yüzde seksen beşte ihracat çalışıyoruz. İhracat pazarlarımız ağırlıklı olarak Avrupa Birliği, Amerika, e, Rusya, e, Güney Af- Afrika, Orta Asya diyebiliriz. Ee, biz e, elbette ki bugüne kadar sadece hidrolik silindir ve makineden para kazanarak yürümeyi düşündük. Güneş enerjisine geçişteki sebebimiz de, e, güneş enerjisi yaptırmamızın sebebi de kendi işimize faydası olsun diye çıkan bir şey. Yani elektriğin, enerjinin pahalanması değil asıl mesele. Asıl mesele e, eğer pandemi olmasaydı şu anda konuşmakta olduğumuz konu temiz enerji olacaktı. Özellikle ihracatçıysanız, e, ihracat pazarınızı korumak ve artırmak, hatta çeşitlendirmek istiyorsanız önümüzdeki on yılın konusu, yani iki bin yirmili yıllardan itibaren konumuz temiz enerji olacaktı. Ve biz ihracat pazarımızdaki güçlü konumumuzu koruyabilmek için temiz enerjiye yatırım yapmayı düşündük ve e, tam geri, dönü-, geri dönüşebilir enerji bu nedenle çok önemli. E, böyle bir şeye karar verdik. E, iki megawatt kurulu güç yapabiliyorduk çatımıza. on üç bin beş yüz metrekarede iki megawatt kurulu gücü e, Seyso ile beraber yaptık. E, çok hızlı bir şekilde süreç ilerledi. E, bir e, altı Mart'ta biz sözleşmemizi imzaladık. E, Haziran ayında bitmişti. Ve e, bir sıkıntı yaşamadık. Haziran'dan sonra artık enerji üretimine geçtik. İznimiz sanırım Temmuz ayında da izin alındı resmi makamlardan. Sonra düzenli olarak kendi elektriğimizi karşılamanın üstüne fazlamızı da yaz dönemi olduğu için fazlamızı da satıp şirkete ekstra bir gelir de sağladık. Ben herhalde son on yılda yaptığımız en akıllıca yatırım diyorum buna. Çünkü hem enerji maliyetlerinde büyük bir avantaj sağlayacağız, hem de asıl faydasını önümüzdeki on yılda göreceğimizi düşünüyorum. Açıkçası bir çatımız daha var. Ona ne yazık ki organize sanayinin yeterli izni kalmadığı için başvuru yapamamıştık.
İnşallah o da açılırsa, yani orada da tekrar belge çıkarsa o çatıyı da yaptırmayı planlıyoruz ve e, üretimimizi orada devam edeceğiz. Elektrik üretmeyi artırarak devam etmeyi istiyoruz. Ya aslında enerji tasarrufu rakam söylemek gerekirse e, bizimkinin tamamını karşıladı. Dediğim gibi yaz dönemi olduğu için e, ürettiğimiz enerji yaz döneminde fazla verecekti. Ve bu fazla nedeniyle biz gelir temin ettik. Zaten yaklaşık on bin euro civarında bir harcamamız vardı. Bu, bunun üstüne bir de para aldık. Yaz dönemi olduğu için. Kış döneminde de hemen hemen başa baş gibi olacak. Satabileceğimizi düşünmüyoruz. Tabii havalara da bağlı bu ama e, elbette ki temizlik de çok önemli. E, kendi temizleme sistemimizi kurduk e, çatıya. Çünkü yaz döneminde özellikle de tozun bulunduğu ortamda verimin çok ciddi düştüğünü gördüğümüz için e, temiz tutarak bu enerji faydasını artırmayı planlıyoruz. E, tavsiyeden öte mecburiyet bu artık. E, hele de ihracata çalışacaksanız ben eminim bir süre sonra soru formu gönderir yabancı müşteriler. İşte çocuk işçi çalıştırıyor musunuz mesela, bir zamanlar ki en meşhur sorularıydı. E, Veya sertifikalarınız nelerdir? Kadın sayısı yüzde kaç? Ben eminim bir süre sonra e, temiz enerji konusundaki çalışmalarınız nedir? Enerjinizin yüzde kaçı yeşil enerjiden sağlanıyor diye soracaklar. E, bu artık bir tavsiye değil, bir mecburiyet. Bunun farkında olmayanlar ihracat pazarını kaybedecekler. Önümüzdeki e, on, iki bin otuz yılı ya sanırım, yanlış hatırlamıyorsam iki bin otuz yılı karbon free kıta, karbonsuz kıta olacak Avrupa. Buna hazırlık yapmamız lazım. Ee, burası bize emanet. Çevrenin nasıl bir harabiyet içinde olduğunu zaman zaman çeşitli örneklerle görüyoruz. Bu e, güneş enerjisiyle beraber, ki bizim memleketimizde de çok bol, Konya'da özellikle şanslı, daha az verimli yerlerin bile yapması gereken bir şey olduğu için hele Konya'da bu bizim bir şansımız açıkçası. Ee, onun için bir tavsiye değil, bir zorunluluk artık temiz enerji. E, fayda maliyet analizi yaptık. E, Seiso'dan aldığımız cevaplar bizi tatmin etti. Üretim esnasında da son derece düzenli çalıştılar. Bizim e, iş güvenliği açısından, etik kurallar açısından bir takım tedbirlerimiz var. Bunlara hassasiyetle uydular. Aynı dönemde başka bir yabancı giren bir şey vardı. Çatı güneş enerjisi konusunda değil de başka bir iş konusunda. E, Seiso'nun farkını da fark ettik. E, bunlara da önem verdiler. Yani hem iş güvenliğine uygun çalışmak hem taahhüdünü zamanında yerine getirmek konusunda Seiso'dan da memnun kaldık açıkçası. Çok teşekkür ediyorum.